Satışlar bilirkişi üzerinden yapılması gerekir. Biz kurumsal olarak çalışıyoruz. Kurumsallar ekspertizini yaparak gerçek fiyatlarının üzerinden değerlendirme yapılması gerekir. Sosyal medya üzerinden bazı paylaşımlar oluyor, kiralık veya satlık üzerinde. Onlar bu işin erbabı değil, bu işin ehli olmadığından dolayı fazla fahiş fiyat, yeter ki ben satayım gibisine bir fiyat çıkıyor. Bilgimiz dahilinde değildir. Sosyal medya üzerindeki Facebook vesaire bir sürü gruplar var. Devletimiz ona müdahale edip denetimini alacak. Emlakçı arkadaşlarımız var. Onlar üzerinden bilirkişi olarak fiyatlandırmayı onlar değerlendirmesi lazım. Hükümetimizin uyguladığı %25 uygulama güzel bir uygulamadır. Aslında mağduriyetliği kaldırma amaçlı bu uygulamayı yapmıştır. Fakat bu uygulamalarda maalesef bazı fırsatçı ev sahipleri var. O fırsatı değerlendirerek kanuna verdikleri %25 arttırmayı kesinlikle uygulamıyorlar. Kendi kafalarından fırsatçılık yaparak daha yüksek fiyatlara değer ve şu an İskenderun'da kiralık evimiz yok. Esnaf arkadaşlar da şu an müşteri geldiği zaman cevap veremeyecek durumlara gelmişiz. Nedenini ev sahipleri kendi fiyatı yüksek verme amaçlı emlakçılara vermeden veya danışmadan kendi fiyatını yükseltiyorlar. O da insanlarımız mağdur kalıyor bu konuda. Hem kirada hem de satışlarda. Onun için devletimizin bir an önce bu insanlara kolaylık sağlasın diye muhakkak denetim uygulaması gerekir. Bu denetimlerde muhakkak uygulandığı zaman fiyatlarımız geri çekilmeye başlayacak. Artı bizim bu Hatay bölgesinde Suriyeli göçmenler çok olduğundan dolayı fiyatlarımız yüksek ve kiralık evlerimiz yok.
Bölgemiz için söylüyorum. Stoklarda bir erime mevcut. Bu nedenle de meskene ulaşmak, ikamete ulaşmak biraz zor. Artı bunlarla ilgili itirazlar sonucu itirazlar edildi. Hasarlı evlerin tekrar itirazları süreci oldu. Bu süreç içerisinde bunlar daha neticelenmemiş yerler var. Bu da kiralık eve, meskene ulaşmayı maalesef güçleştiriyor. İnsanların talebi çok ama maalesef elde yeterli konut yok. Bu konutun olmayışı fiyatların da yukarı yönlü hareket etmesine sebep oluyor. Burada kişilerin de Piyasasını kendilerinin oluşturması neticesinde de istenmeyen durumlar ortaya çıkıyor. Bu sefer barınma sorunu ortaya çıkıyor. Acilen bu konuların denetlenmesi gerekiyor. %25 kira için bir sınırlama getirildi fakat buna uyan maalesef yok. İnsanlar mecbur kalıyor bu oranın üzerinde gayri resmi olarak anlaşmak durumunda kalıyorlar. Burada vicdani de düşünmek gerekiyor. Deprem insanları belki öldürmedi konut arayanları ama vicdansızlık ve empati kuramama insanların, değil mi, diri diri belki de ölmesine sebep olacak. Bu konuların bir an önce biz dernek olarak, esnaf arkadaşlarımız olarak hepimiz yetki belgeliyiz. Bu işi profesyonel anlamda yapmaya gayret ediyoruz. Ekspertizlerimizi de o şekilde yapıyoruz.
Orta hasarlı ve ağır hasarlı binaların, daha doğrusu orta hasarlı binaların hala bir sonuca ulaşmamasından kaynaklı, yıkımların da olmasından sebebiyle daire bulmakta evet zorlanıyoruz. Vatandaşlar da bu konudan çok şikayetçi. Bunun çözümü de mutlak suretle belediyelerin ve imar bölümlerinin özellikle bir an önce yapılaşmanın, konut arzının hızlı bir şekilde giderilerek kira fiyatlarının da baskılanması planlanabilir hızlı bir şekilde. Konutların bulunamamasının sebebi den kaynaklı zaten kira artışı oluyor. Geçtiğimiz yıl Haziran ayında bir yasa yürürlüğe girdi. %25 kira artış oranı ile ilgili. Bu muhtemelen önümüzdeki ay devam ettirilecek bu %25 sınırlaması. Fakat tabii burada ev sahiplerinin enflasyona karşı bir sonuç elde edememesinden dolayı bu artışlara %25 sınırlamasına uymaması sağlanıyor. Bir an önce bu durumun düzeltilmesi ve ciddi anlamda sosyal medyada paylaşılan ya da işte pazarlanan kiralık dairelerin denetiminin yapılması gerekiyor.
%25 çıkan yasa şeyle oranında devletimizin vermiş olduğu, belirlemiş olduğu oran şu anki şeyle uyulması gereken orandır. Ama uyulmuyor. Neden uyulmuyor? Bir tarafımız dağ, bir tarafımız deniz. Ev yok, ev sıkıntısı var. Doğal olarak depremin yıkıntılarla beraber çok daha zor şartlarda insanlar ev sahibi olmaya çalışıyorlar, barınmaya çalışıyorlar. Şimdi bunun acilen tabii ki elinden gelen şeyi yapıyordur devletimiz mutlaka şey yapılıyor. Ama acilen ihtiyaç var, konut ihtiyacı var. Deminki arkadaşlarımızın söylediği gibi bugün orta hasarlı olan yerler hala belirsizlik içerisinde. Tadilatlar yapılmamış durumda. Hala Enkazların hala tamamen kaldırılıp da hangisinin ne şekilde kaldığını bilemiyoruz. Şimdi doğal olarak biz emlakçılar olarak ilk önce hasarlı mı, az hasarlı mı diye baktırıyoruz öyle şey yapıp. Ondan sonra kiraya vermeye çalışıyoruz. Maalesef insanlar bu depremden dolayı tedirginler. Apartmanlara çıkmak istemiyorlar. Herkes müstakil tarzında yerler istiyorlar. O da Arsuz bölgemize doğru, Karaağaç bölgesine doğru çok yüksek fiyatlarda bugün seneliğine müstakil olan, tarzda olan şeye 300 bin lira para istiyorlar. Şimdi bunun denetlenmesi gerçekten gerekir. Bugün 20 bin lira bir memur alıyorsa 20 bin liralık şeye 30 bin lira kira istiyorlar. Yine İskenderun'umuza gelen idareci arkadaşlarım var. Onlar kiralık yerler istiyorlar. Ya hocam siz böyle diyorsunuz ama 20-25 bin lira kira diyorsunuz ama fakat ben zaten 20 bin lira alıyorum diye. Yani denetim burada denetlenmesi gerekir. Fiyatların tespit edilmesi lazım. Bize göre düşen görev de biz gerçek fiyatı tespit ediyoruz, etmeye çalışıyoruz. Ama elimizde maalesef stok yok, kiralık evler yok. İnsanlar yine biz Suriyeli arkadaşlarımızı söylüyoruz ama yine bir arada yaşamak zorunda kalıyoruz. Konteynerlarda sağ olsunlar. Konteyner verdiler, konteynerlerle kalmaya çalışılıyor. Ama bu acilen bu belirsizliğin giderilmesi gerekir.